O da burada. Helal be sana.
Ama be.
Seni görenler varmış orada, el ele tutuştun mu onunla? Cevabını ver, sallanma, doğru mu yoksa palavra? Kelimeler anlatmıyorsa gözlerin içi söyler bana. Kimleydin o gün aslında, telefonu açmadığında? Aldattın mı beni, bunu yaptın mı bana? Bir şey söyle, durma öyle. Sakladın mı benden, ihanetin neden? Bir şey söyle, bakma öyle. Bu kadar olmaz, gözün doysun. Sebebi ne olursa olsun, yapılmayacak şeyler var, tehlikeli bir o kadar. Bildiğim yalnız duyduğum kadar. Bir de sen acaba neler var? Aklımda bin türlü soru, bulamadım bir sonunu.
Bir tane aldım. Site'de aldım.
Aldattın mı beni, bunu yaptın mı bana?
Helal lan.
Bir şey söyle, durma öyle.
Pike bak oğlum ya.
Sakladın mı benden, ihanetin neden? Bir şey söyle, bakma öyle.
Heaven. Heaven.
Bir Heaven.
Helal lan.
He.
Ay yanıyor yanıyor. Bunun var ya iyi mi yanıyor.
Aldattın mı beni, bunu yaptın mı bana? Bir şey söyle, durma öyle. Sakladın mı ben?